Atabilir.
Atabilirler.
Ama o davalaşırsın önceden ama atarlar, evet.
Ama önce ben açtım.
Evet.
Sen açmadın, ben de açtım.
Ya Allah'ım bu herifin de.
Bak şimdi.
Geç o zaman video yap amcık. Konuşturacak şimdi beni.
<laughs>
Oo!
İşler karıştı.
Oo!
İşler karıştı.
Benim canımı sıkma. Çok bak ters konuşurum.
Ne olur video mu yaparsın canın sıkılırsa?
Oo. Oo.
Ya kardeşim yapmıyorum, yapamıyorum çünkü şu anda. Öyle bir imkanım, fırsatım, zamanım yok.
Yo, işsizken de yapmıyordun. Sus, bahane sıralama bana burada.
Ay, araba bakarken yapsana.
Yapıyorum gayet. Son şeyinde yapmadım sadece.
Araba bakma videosu. Güzel izleyen olabilir yani, araba bakıyoruz falan.
Canlı yayında kavga. Dım.
Hı hı.
15 dakika sonra Ege'nin doğum günü.
Aa, hakikaten.
Aa, kaç olacağım?
4.
<laughs>